Karanlık güçler her zaman etrafımızda ve ben bu karanlık yolda sizlere ışık tutan sunucunuz Harun abi. Bu sefer güzel İzmir'imizde oynanan kirli oyunlara göz atacağız. Peynir lobisi son zamanlarda İzmir kumrusuna kirli oyunlar oynuyor ve biz bunları görmezden geliyoruz. Artık gözlerimizi açmanın zamanı geldi. Her zaman olduğu gibi bir gevrekçiden kumru almaya gidin. Bu kez karşılaştığınız durum kanınızı donduracak kadar korkunçtur. Artık İzmir kumrusunun içinde İzmir tulumu yok. Sadece kayış adını verdiğimiz beyaz köy peyniri var. Karanlık güçlerin son dönemlerde piyasaya sürdüğü bu kirli oyunun arka planındaysa çok daha korkunç bir gerçek saklı. Bu durumu fark eden İzmirli gazeteci Kadir K., Hollanda Peynir Federasyonu Başkanı ile bir görüşme yaptı. Ve Türkiye'ye döndüğünde kimliğini açık etmeden duyduğu her şeyi bizlere aktardı.
Ben araştırmacı gazeteciyim kardeşim. Ta Hollandalılara kadar gittim. Yani gittim neymiş neciymiş bunu anlatabilmek için, yani insanlara söyleyebilmek için ta oraya kadar gittim yani. Adamın amacı Mandela etkisi yaratmak kardeşim. Bir anda piyasadan bütün tulum peynirlerini kaldırıp köy peynirlerini dolduruyor. Ondan sonra adam diyor ki ulan bunda tulum yok muydu kardeşim? Yo abi, biz her zaman buna köy peyniri koyuyorduk deyip bir Mandela etkisi yaratacaktı ve insanları salak yapacaktı. Bir anda ortadan kaybedecekti. Bu kaydı şu an izliyorsanız yarım saat kırk beş dakika sonra ben büyük ihtimalle ölmüş olurum. Yani büyük ihtimalle o civarlar ben öyle bir tahmin ediyorum. İçime öyle doğdu. Ya, o, o civarlar ben ölmüş olurum yüksek ihtimalle. Ama ben Hollandalılarla görüştüğüm zaman bak ben şahsen bizzat kendim gittim. Gittim o adamla görüştüm. Dedim ki kardeşim sen dedim senin dedim sorunun ne? Senin dedim niye böyle bir İzmirlilere karşı bir gıcığın mı var kardeşim, sen Yozgatlı mısın dedim. Adam durdu kaldı. Dedi ki hepinizin dedi yok edeceğim dedi. Hepinizin dedi sizin dedi algınızla oynayacağım dedi. Algılarınızla, bütün düşünce sisteminizle, bütün dedi sindirim sisteminizle, sinir sisteminizle oynayacağım dedi adam. E şimdi sen bana onu diyorsan kardeşim, sen diyorsun ki bana gizli görüşme yap, ben gizli gizli anlamam yani, ben çıkarım ortaya konuşurum yani, derim ki bu adam dedim böyle böyle, bu adam bize Mandela etkisi yaratmaya çalışıyor. Yani e, bizi salak yapıyor, biz bilmiyor muyuz e, İzmir kumrusunun içinde ne olduğunu, yıllardır biz yiyoruz zaten. Bilmiyor muyuz yani şimdi biz, bize sen Hollanda aklına sen nasıl bize şey yapıyorsun? Ey Hollanda dinle bizi. Sen bize böyle bir Mandela etkisi oyunu yapacaksın ama ama biz bu oyunu gördük. Biz biz şimdi bütün şimdi çıkacağız. Bütün vatandaşlar olarak ineceğiz aşağı. Ne kadar gevrekçi, simitçi, börekçi varsa ne kadar hepsine gideceğiz. Oradaki bütün Köy peyniri olan bütün kumruları, o kumrucuları, o gevreklerin götüne sokacağız. Bunu yapacağız kardeşim. Biz halk olarak aşağı indiysek, biz halk olarak aşağı inersek, herkes iner, o İzmir tulumundaki o köy peynirini değiştirip o tulum peynirini oraya koyarız. Biz bunu yaparız kardeşim. Biz halkız, anladın mı? Bak yarım saat geçiyor. kırk beş dakika, yarım saat o civarlar bir şey dedim. Öldürecekler diye. Beni öldürmeden iki tane silahım, yüzlerce de mermim var. Ben burada, beni burada kimse şey yapamaz. Yani delikanlı olan varsa çıksın. Kimse yani kimse benimle oyun oynayamaz. Hollandalıymış. Ben onların Hollanda'ya gittim, ben yedim delikli peynirlerini, bok gibi bir şey, iğrenç bir şey lan. Kurban olsunlar lan Ezine'nin, Çanakkale'nin Ezine peynirine be. Yavşaklar. Ama siz hepiniz göreceksiniz. Yakında göreceksiniz, ben ineceğim aşağı hepsine. Orada ne kadar gevrekçi varsa bak. Delikanlıyım bak, ben böyle bir delikanlıyım, bu kadar net konuşuyorum. Çok da ağır konuşuyorum, kusura bakmayın ama yarım saat sonra gelecekler, beni öldürecekler. Ben... Aa, kapı çalıyor. Kapı çalıyor, beni öldürmeye geldiler. Allah. Ben... Niye ben şimdi öleceğim ki? Burada camda bir çıkış mıkış yok muydu?
Yaşadığımız her şeyin aslında bir illüzyon olduğunun ne kadar canlı bir kanıtı, öyle değil mi? Kim bilir biz daha fark etmeden Mandela etkisi yalanıyla neleri bize unutturdular. Artık gözlerimize bile inanamaz olduk. Bizler bilinçli vatandaşlar olarak kumru almaya gittiğimizde kumrucunun ezelden beri kumru beyaz peynirle yapılır sözüne karşılık hayır ben tulum peyniri istiyorum, sen de bunun farkındasın, bu kirli oyuna ortak olma, gerçeği kabullenmelisin demeliyiz. Unutmayın, büyük oyunu gördüğümüz sürece kazanan biz olacağız. Algınızı açık tutun ve beni izlemeye devam edin.